Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin okumalarında elli birinci sabır konusunun yirmi altıncı hadisindeyiz. An İbn Abbas radıyallahu anhuma kal. قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة, عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير فاستأذن لي عليه. فاستأذن فأذن له عمر. فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به. فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Uyeyne bin Hısn Medine'ye geldi ve yeğeni Hur bin Kays'a misafir oldu. Hur, Ömer radıyallahu anh'unun danışma meclisi üyelerindendi. Genç olsun yaşlı olsun alim olan kurralar Ömer radıyallahu anh'unun danışma istişare meclisinde bulunurlardı. Bu sebeple Uyeyne yeğeni Hur bin Kays'a: "Yeğenim, senin devlet başkanı yanında önemli bir yerin vardır. Beni kendisiyle görüştür" dedi. Hur Ömer'den izin aldı. Uyeyne Ömer'in yanına girince: "Ey Hattab'ın oğlu, Allah'a yemin ederim ki bize fazla bir şey vermiyorsun, aramızda da adaletle hükmetmiyorsun" dedi. Ömer radıyallahu anhu hiddetlendi ve Uyeyne'ye ceza vermek istedi. Bunun üzerine Hur: "Ey müminlerin emiri, Allah peygamberine affı seç, iyiliği emret, cahilleri cezalandırmaktan vazgeç buyurdu. Benim bu amcam da cahillerdendir dedi. Allah'a yemin ederim ki Hur bu ayeti okuyunca Ömer radıyallahu anhuya Uyeyne'yi cezalandırmaktan vazgeçti. Ömer radıyallahu anhu Allah'ın kitabına son derece bağlıydı. Bu hadis Buhari'de rivayet edilmiştir. İslam devlet dinidir, disiplindir, düzendir. Sabır ve ilkelere bağlılık en yüksek düzeyde herkesten çok yöneticilere düşer. Cahillerin cefasına sabır, kendisini Allah'a karşı sorumlu hissetmekle mümkündür. Devlet başkanlarının nelere sabretmesi gerekebileceğini gösteren bu hadis, aynı zamanda sahabilerin meseleye yaklaşımlarını da bize gösteriyor. Uyeyne bin Hısn, Huneyn Savaşı ganimetlerinin dağıtımı ile ilgili görüldüğü gibi kaba saba bir kabile reisi, aynı zamanda müellefetil kulub, kalpleri İslam'a ısındırılanlardan. Uyeyne bir ara İslam'dan çıkmış, irtidat etmiş, mürted olmuş, daha sonra tövbe edip tekrar İslam'a dönmüştü.
Halife olan Ömer radıyallahu anhu'ya hitap tarzı ve ona söyledikleri de bu bedevinin ne kadar kaba olduğunu da gösteriyor. Ondan başka kimse Ömer radıyallahu anhu'yu adaletsizlikle suçlamamıştır. Uyeyne, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin devrinde elde ettiği gibi bol bol ihsan ve ikrama nail olmak istiyordu. Halbuki Ömer radıyallahu anhu Allah Teala İslam'ı güçlendirdi. Uyeyne gibilerin artık dine ısındırılmasına ihtiyaç kalmadı diyerek müellefetil kuluba farklı bir muamele yapmadı. Ve bununla Uyeyne'nin bize bol bol vermiyorsun, adil de davranmıyorsun demesi bundandı. Bir halifeye hilafet makamında böylesine laflar söyleyen Uyeyne'ye Ömer radıyallahu anh'ın kızması ve onu cezalandırmak istemesi de çok normaldir. Ancak durumu kavrayan, Ömer radıyallahu anh'ın en hassas olduğu noktaları da bilen Hurr bin Kays, cahillerin kusuruna bakma anlamına gelen cahillerden yüz çevir ayetini hatırlattı. Amcasının da bu ayette işaret edilen cahillerden olduğunu söyledi. Ömer radıyallahu anh'ı Kur'an-ı Kerim'e bağlı bir Müslüman olduğu için kendisine hatırlatılan ayetin çizdiği hududu, sınırı aşmadı, sabretti ve Uyeyne'yi cezalandırmadı. Bu hadisi şeriften öğrendiklerimizi şöyle toparlayalım. İlim yaşta değil baştadır diyoruz. Bilen insan çevresindekileri zulüm ve kötülüklerden korur. Yöneticiler, yönettikleri insanlardan kabalıklar görebilirler. O gördükleri kabalıklar noktasında sabırlı ve hoşgörülü olmalıdırlar. Ayrıca yöneticiler, davranışların, danışmanlarının, kendisiyle istişare ettikleri insanların görüşlerine de itibar etmelidirler. Sabır herkesten çok yöneticiler için geçerli, gerekli olan bir vasıftır, sıfattır diyoruz. Allah Azze ve Celle sabırlı yöneticiler ve merhametli yöneticilerle yönetilmeyi bizlere lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.